Aslında hep trafik böyle olsa açıkçası ben de araba kullanırım. Çünkü araba konforlu bir şey. Merhaba herkese. Ee, bugün değişik bir challenge yaptık kendimizce.
Selamlar.
Evden çıkıp Kadıköy'e gidiyoruz. <laughs> Ne kadar da ilginç.
<laughs> Yaklaşık on kilometre gideceğiz ama lütfen.
<laughs> Yaklaşık on kilometre. Fahrettin arabayla gidecek. Ben ben motorla gideceğim.
Çağrı motorla gidecek.
Bugün trafiksiz bir gün nispeten. O yüzden hani zaten trafikli bir zamanda araba motor karşılaştırmanın bir manası yok.
Aynen, şartlar eşit en azından.
Evet.
Mantıklı oluyor o yüzden.
Her şeyde mümkün olduğu kadar doğal olmasına dikkat ediyoruz. Gördüğünüz gibi benim üzerimde henüz bir motor kıyafeti yok.
Kurallara uyarak. Benim üzerimde montum yok.
Ee, Fahrettin çıkacak gidecek.
Evet.
Ben giyineceğim, ineceğim, motoru çalıştıracağım, gideceğim.
Aynen.
Orada bir kazancı olacak. Bakalım.
Ben arabayı park edeceğim.
O arabayı park edecek. Ya ben de motoru park edeceğim ama nispeten daha yakına park edeceğim tabii nispeten.
Sonrasında. Tam kapısının önüne büyük ihtimalle.
<laughs> Bakalım hangimiz daha önce girip kahvemizi alabilecek.
<laughs> Bakalım motoru sattığıma pişman olacak mıyım? Düşünüyorum.
Bence olacak.
Olabilirim. Hava da çok güzel. Bakalım. Görüşürüz yolda. Saat on üç on altı. O zaman kronometremizi başlatalım.
Fahrettin giyindi gidiyor bile. Ben de giyineceğim.
Ve o zaman bakalım arabamız çalışsın. Ondan sonra arabamız ısınsın. Soğuk motorlu arabayla çıkmıyorum. Öyle kurallarım var. Cins bir adamım demiştim zaten size. Yolda konuşuruz o zaman.
Fahrettin gitti.
Daha yola çıkamadım tabii. Ne kadar olmuş? Yaklaşık üç buçuk dakika oldu. Çağrı sahilde oturuyor. Ben sahile arabayla çıkamadım. Tabii burada eskiden oturan bir insan olarak bazı kısa yolları deneyelim diyorum ama böyle maşallah dediğim çocuğun üç gün yaşadığı yerlere girebiliyoruz. Hava çok güzel. Hava şahane. Gerçekten motor kullansaydım dedim yani.
Bu arada Fahrettin tabii bir süre yol almışken giyindim, aşağı indim. Motorun her zamanki işleri, her zamanki disk kilidimi takıyorum. Onu çıkardım, ettim vesaire. Derken tam çıkacağım. Eldivenlerimi evde unuttuğumu fark ettim. Görüyorsunuz elimde eldiven yok. Burada bayağı aslında Fahrettin'e anıyorum. Ne ballı adamsın sen falan diye.
Geri koştum eve. E, evet, biraz öyle oldu.
Bana avans verdin biraz.
Gerçekten isteyerek yapılmış bir şey değil. Hakikaten telaştan
Trafiğe hoş geldik. Şu an yaklaşık altı dakika oldu. Bakalım yaklaşık bir yirmi beş dakika sonra falan orada olurum gibi gözüküyor. Yani arabayla on kilometre yolu yarım saatte alıyoruz gibi bir olasılığım var. Çağrı giyindiği anda beni buralarda geçer.
aslında çok da öyle değil. Tam giyindiğim anda gibi değil. Neyse, eldivenleri aldık, yola devam ediyoruz.
Evet.
Garajdan çıkmak etmek falan da e, zaman alıyor.
Tabii tabii.
Tabii motor olduğu için mecburen kapalı garajda tutuyorsun güvenlik amaçlı.
İstanbul, Türkiye.
Mecbur.
Hava gerçekten şahane. Yani şöyle göstereyim arka tarafı. Gerçekten bulutlar bu kadar güzel gözüküyor şu an. Tam motor havası. Ne çok sıcak ne çok soğuk. Böyle güneşli. Ama güzel giyinmen lazım. Arabada böyle. Bekliyoruz. Teliften dolayı ben müzik açmıyorum. Esasında Çağrı'nın okul arkadaşlarının çok güzel bir şeyini buldum Spotify'da, gösterdi Çağrı. Onu açsaydım olabilirdi ama adam vuruyordu. Ve trafiğe yaklaşıyoruz. Bugün her zamankine göre çok makul. Arabayla rahatsız edecek trafikler bile değil bunlar. Böyle insanın dikkatini bile çekmez. on dakika oldu bile. on dakikada topu topu iki kilometre yol geldik.
Sen iki kilometre gittin de ben daha sahil yoluna yeni çıktım.
Daha yeni çıktın.
Evet, e, evet, bir on dakika neredeyse.
Bayağı bana on dakika avans vermiş oldun.
on dakika değilse de sekiz dokuz dakika. Ama şey de var yani, şansıma bir de sahildeki ışıklara falan da yakalandım hepsine yani.
Biri trafik mi demişti? Işık mı ışık? Yine de var. on üç dakikada yaklaşık üç kilometre biraz geçtik.
Yani işte motorun tabii avantajları, ışık da olsa en azından en öne kadar gidiyorsun.
Zaten dedim aralardan Çağrı geçer dedim burada.
Tabii. Biraz dar gene de, gene de geçiyorum yani. Bu, bu sırada sen e, en sıkıntılı yerleri geçtin aslında. Yani buralar en sıkışık yerler, en kötü yerler burası.
Evet evet.
Bağdat Caddesi'nde de her zaman yavaş gitmeye özen gösteriyorum. Ya otuzla gidilmiyor da işte böyle tersten gelen adamlar olduğu için.
Tersten gideni gördün mü? Evden çıkarken E beşe çıkıp oradan gidebilirsin diyordu ama sahilden E beşe çıkıp tekrar sahile gitmek de gerçekten yarım saat kırk dakika daha çabuk gitmeyeceksem gideceğim yere çok da çekilir çile gibi gelmiyor bana. En azından beton griler görmektense en azından üç beş tane ağacın içerisinden geçiyoruz.
Kadıköy Starbucks demeseydik de Caddebostan Starbucks deseydik araba park etmesi sorun olurdu burada. Orada da ben Çağrı'ya söylemedim esasında. Ben araba park edebileceğime inanıyorum Kadıköy'de. elli dört F B'nin kapısı açık. Kapınız açık. Tamam. Biliyorlarmış. Risk budur. Gayet evet evet kapı açık biliyorum yaptı böyle. <laughs> üç dakika önce de on sekiz dakika diyordu. Şimdi de on sekiz dakika diyor.
Evet.
Çok güzel değil mi araba?
Çok güzel ya. Vallahi ben Amerikanlara zaten bayılıyorum. Bu, yani yani evet ya ne gerek var ki o aralara girmene?
Hop yetiş.
Bu arada arayı kapatıyorum.
Dünyada eşi benzeri olmayan muhteşem bisiklet yolundan bahsediyoruz. Şimdi böyle geliyoruz. üç tane tam koca şerit geliyorsun. Bak ama insanı geri zekalı yerine koyuyor. Şimdi bunu bir parça zoom yapabiliyor muyum? Diyor ki burası bisiklet yolu, gidiş geliş. Şu tam ortasından bahsediyorum. Evet, kafasıyla gösterdi az önce kurye arkadaş. Burada diyor gidiş geliş. Diğerine de üç şerit gidersin diyor. A, giriyorsun ama orada üç şerit yok. iki şerit var gerçekten. Bak şimdi tekrar normale aldım. Herkes birbirinin üzerine doğru geliyor bak farkındaysan.
Bu arada tamamen tesadüf, ben sen buralarda bir yerdesindir diye seni aradım buradan.
Evet.
Ee, hakikaten de tam olarak buradaymışsın. Ama bu da tesadüf oldu ya. Bu video tesadüfler silsilesi olmuş baya. Burada sana veda ediyorum.
Evet. <clears throat> on sekizinci dakikada kaybettik. Çünkü Çağrı az önce beni geçti. Aradı, ben seni görüyorum dedi ve yandan gitti. Benim hala on iki dakikam var gözüküyor. Büyük ihtimalle Çağrı en fazla altı yedi dakika içerisinde gider. Şu park edilmez olan yerlere park eden, bütün şeritleri böyle sağa sola gezerek kararsızca giden haftasonu insanların da etkisi tabii ki yok mu? Var.
Ya haftasonu insanların etkisi var da. Yani bakar mısın, normal zamanlarda da trafik böyle. Hep boş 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 boş. İnsanların önü boş.
Evet. Neden herkes en solda?
Yani niye niye önüne niye önündekiyle aranı kapatmıyorsun?
<laughs> Bisikleti gördüm bu arada. <laughs> En soldan çıktı.
Gene bir bisiklet daha. Allah'ım yarabbim.
Avrupa'dan gelen bir insan tabii ki diyebilir.
Ya işte şu an çok trafik var burada falan.
İstanbul için boş bir yol şu an gittiğimiz. O yüzden Çağrı gitti. Çift havuzlardayız. Bu kadar çabuk olmasını beklemiyordum. Canım sıkıldı.
Yani e, Kadıköy'e geldim ama burada da gerçekten zaten kural yok, bir şey yok.
Kadıköy'e geldin.
Artık Allah'a emanet gidiyoruz.
Polis var bir de.
Polis zaten var da işte motorun avantajları bir tek böyle.
E, herkes önünden şey yapıyor.
Hani aralardan geçeceksin. Başka hiçbir senden bir farkım aslında çok yok.
Ve <laughs> bak
Kırmızıda geçen taksicilerimiz.
birincisi hop ikincisi de burada geçiyor.
İkincisi. Yalnız yayalar da ışıklara riayet etmiyor. Ben de ona sinir oluyorum.
<laughs> Evet evet. Bak şimdi kırmızı yandı zaten, o sakinlikle geçiyor bak.
Yani ben nasıl bekliyorsam bak kırmızı yanıyor insanlar. Şu anda kırmızı yanıyor. Geçme arkadaşım ya.
Bak sola bak. Bak diyor ki tutuyor.
E, yani üstüne mi sürmek lazım?
Geçme diye. <laughs> Sonra bak üstüne geliyor bir de bakıyor.
Hayır, üstüne mi sürmek lazım illa yani?
Sanki sen bir de yanlış yapıyormuşsun gibi senin suratına bakıyor. Yol sende.
Niye anlatacaksın ki?
Sen Kadıköy'e geldin. Ben çift havuzları daha yeni geçiyorum.
İşte ben zaten gördüğün gibi vardım.
Evet. Yaklaşık bana bir sekiz dakikalık avans vermene rağmen.
Evet.
Ve Sen geldin. Hiç böyle strese girmeden Starbucks'ın önüne park etmiş. Kahvesini almış içiyordur. Acaba Çağrı geleli kaç dakika oldu?
Oldu biraz.
Ve işin komiği şu an Kadıköy sahildeyim. Kadıköy sahile beş dakika diyor. Of. İşte bunlar emek.
Evet, gördüğünüz gibi ben geldim Kadıköy'e. Şimdi Starbucks'tayım. Saat on üç kırk sekiz. Şimdi Fahrettin'i arayalım bakalım. O nerede?
Arabayı park edeceğim, geliyorum.
Tamam, ben ka- bu arada kaydediyorum şu anda. Kameradasınız Fahrettin Bey, gülümseyin.
Tamam tamam. <laughs> Gülümsüyorum gülümsüyorum. Giriyorum şimdi. Oradan arabayı park edeceğim.
Ya ne bileyim, ben sıkıldım beklemekten artık.
Fark ettim. Ben de aynısını söyledim. O yüzden e, geliyorum iki dakika içerisinde. Olamayacağım. beş dakika içinde yanındayım. Şimdi yanından geçiyorum. Konuşuruz.
Tamam oldu, hadi eyvallah.
Haydi bak.
Geliyormuş. Bekliyoruz.
Ve Kadıköy Starbucks'tayız. Aynen öyle yolun ortasında durun. Böyle durun. Bu şekilde durun yolun ortasında. Çünkü burası cadde değil. Çağrı'yı görüyorsunuz şu an burada. Beni görmedi. Aynen bu şekilde böyle tam yolun ortasından insanlarla birlikte geçiyoruz. Farkında mısınız? Kimsenin eyvallahı yok. Kimseye de korna basmıyorum. Çok sevdiğim bir şey değildir kornaya basmak. İnsanların çünkü gidebilecekleri başka bir yol yok burada. Başka bir muhteşemlikteki dönüş de burası mesela. Buradan diğerinden dönüp yukarı çıkmak varken şansıma arabayı park edecek bir yer buldum. Ve her zamanki sıfıra sıfır park etme düzenimle otuz dördüncü dakikada geldim. Ancak. Ve arabayı park ettiğimize göre hiç kusura bakmasınlar, asansör asansör değil. Yaya geçidi olmayan yerden inerim her zaman. Bariyerden. Bütün kurallara da uyduğumu söyleyemeyeceğim. Ve otuz altı buçukuncu dakikada Çağrı'yla <laughs> beraberiz tekrar.
Kalabalık diye girmedim içeri. Yoksa şimdiye beş tane kahve içerdim yani.
İyi yapmışsın ya. Ya çok sıkıldım yolda gelirken.
Kamyon bozdu işte. O kamyon duruyordu bir kenarda.
Evet, bir kenarda kamyon duruyordu ama onun haricinde de çok fazla dangalakla karşılaştım gerçekten.
Evet, onlarla ben de karşılaştım.
Sola
Gezmek istiyor olabilirsin de yani. Git sağ şeritten gez.
adam şey yapıyor bir de. Adam sinyal veriyorum diyor bir de yani yaptığı şey, ben sinyal veriyorum diyorum, sinyal vermen emniyet şeridinden en sol şeride Diklemesine çıkmanı gerektirecek bir şey değil.
Sen bilmiyorsun, adam biliyor işte.
Ben de öğreneceğim inşallah ya. O zaman birinci roundu Çağrı kazanmıştı. <laughs> Bayağı büyük bir farkla. Kahve bile alamadık ama Starbucks'ta boşalmış şimdi ya, neyse. Birinci roundu Çağrı kazanmıştı. Şimdi ikinci roundu sahilden değil eve E beşten döneceğiz.
E beşten geri dönüyoruz.
Ama
Baktık E beşte arabanın hız limiti doksan, motorun hız limiti seksen.
seksen.
O yüzden ben seksenle gideceğim, Fahrettin doksanla gidecek.
O yüzden bakalım aynı, aynı yerde başlayıp ona göre gidiyoruz.
Gidebildiği yerde. Evet, ben bekleyeceğim ya buraya kadar gelmesini. Aynı yerde başlayıp aynı yerde bitireceğiz.
Aynen öyle. <laughs> Haydi görüşürüz. Ve yola çıkıyoruz o zaman.
Güneybatı yönünde ilerleyin. Ardından sağa dönün.
Diyor.